Üç ayları nasıl değerlendirmeliyiz? Üç aylar Recep ayı ile başlayıp Ramazan ayı ile biten feyzli ve bereketli bir maneviyat mevsimidir. Bu ayların Müslümanlarca önemli ölçüde değer kazanmasının sebepleri arasında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu aylar hakkında verdiği haberler gösterilir. Enes bin Malik radıyallahu anh'tan şöyle rivayet edilmiştir. Recep ayı girdiğinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle derdi: Allah'ım, Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Bu aylarda tutulan orucun fazileti hususunda da birçok hadis-i şerif varit olmuştur. Abbad bin Hanif anlatıyor. Said bin Cübeyr radıyallahu anh'a Recep ayındaki oruçtan sordum. Bana şu cevabı verdi. İbn Abbas radıyallahu anh'ı dinledim. Şöyle demişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayında bazı yıllarda öyle oruç tutardı ki biz galiba hiç yemeyecek, ayın her gününde tutacak derdik. Bazı yıllarda öyle yerdi ki biz galiba hiç oruç tutmayacak derdik. Hazreti Üsame radıyallahu anh anlatıyor. Ey Allah'ın Resulü! Şaban ayında tuttuğun kadar başka aylarda oruç tuttuğunu göremiyorum. Sebebi nedir diye sordum. Şu cevabı verdi. Bu Recep'le Ramazan arasında insanların gaflet ettikleri bir aydır. Halbuki o amellerin Rabbul alemine yükseltildiği bir aydır. Ben oruçlu olduğum halde amelimin yükseltilmesini istiyorum. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Şaban ayında çok oruç tutardı. Hazreti Ayşe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu aydaki orucu hakkında şöyle der. Şaban ayındaki kadar çok oruçlu olduğu bir ay görmedim. Ramazan ayının fazileti ise çok daha yücedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Ramazan geldiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır, şeytanlar da bağlanır. Recep ve Şaban ayları rahmet ayı olan Ramazan'ı karşılayan aylar olup Ramazan ayının müjdecisidir. Üç aylarla birlikte bir eğitim hayatına girmiş oluyoruz. Hadis-i şerifler özellikle Şaban ve Ramazan ayının ehemmiyetini anlatıyor. Öyleyse biz de ciddi olalım, işi ciddiye alalım ve sıkı takip edelim. Allahu Teala'nın af ve mağfiretine ulaşabilmek için ilk önce niyet edelim. Ben ne yapabilirim diye kendimize bir program çıkaralım.
Başkasının bizim hakkımızda program çıkarmasının pek bir kıymeti yoktur. Herkes kendim olarak ve ailemle beraber bu üç ay içerisinde ne yapabilirim diye düşünmelidir. Teklif olarak bazı şeyleri ifade etmek isterim. En başta Kur'an-ı Kerim okumasını bilmeyenlerimiz her gün on dakikasını ayırarak Kur'an-ı Kerim'i kendi kendilerine öğrenmeyi gayret edinmelidirler. Bu üç ay hiç Kur'an bilmeyen bir kimse için yeterli bir zamandır. Kaza namazlarımız varsa kaza namazlarımızı kılalım. Kaza namazımız yoksa nafile namazları kılalım. Bol bol infakta bulunalım. Tövbe ve istiğfar edelim. Ben nasıl daha güzel Müslüman olabilirim? Dinimi daha güzel nasıl yaşayabilirim diye düşünelim. Hatalarım, kusurlarım neler? Keşke şunlar olmasaydı, şunu yapsaydım, şöyle bir huyum olmasaydı dediğimiz şeyler neler ise onları törpüleyelim. Güzel taraflarımızı geliştirelim. Allah'ın da hoşuna gitmediğini bildiğimiz bir takım huylarımız varsa onları düzeltmeye çalışalım. Arada bir gözümüzün kaydığı, arada bir yalan söylediğimiz oluyorsa artık olmamalıdır. Bunları mümkün olduğu kadar ortadan kaldırmaya çalışalım. Aile reisi olarak çocuklarımıza daha fazla ilgi göstermemiz şart. Hiç olmazsa bu üç ay içerisinde haftada bir gün ailemizle beraber bir program yapalım. Perşembe günleri benim aile içi programım var. Misafir kabul etmem, bir yere misafirliğe de gitmem şeklinde bu programımızı düzenli hale getirmeye çalışalım. Çok acil durumlar tabii ki ayrıdır. Geçmiş yılların muhasebesini yapalım. Geçmiş yılların hesabını Allahu Teala'ya kolaylıkla verebilir miyim düşüncesiyle düzeltmemiz gereken halleri düzeltelim. Bol bol dua edelim. Namaz kıldığımız zaman Rabbena firli duasını okuyarak, Ya Rabbi, o hesap gününde beni, annemi, babamı ve bütün mümin kardeşlerimi bağışla demiş oluyoruz. Dünyada bir milyar Müslümana dua ediyoruz. Aynı şekilde bir milyar Müslüman da bizler için dua ediyor. Bu muhteşem durumu düşünelim. Duamızda kendimiz, ailemiz ve bütün Müslümanlar için Allahu Teala'dan yardım dileyelim. Ya Rabbi, İslam'ı hak ettiği makama benim ellerimle eriştirmeyi nasip eyle. Ya Rabbi, İslam'ı hak ettiği makama bizim ellerimizle getirebilmeyi nasip eyle şeklinde dua edelim. Üç aylık bu eğitim mevsimini güzel bir şekilde tamamlamaya gayret edelim. Rabbim gayretlerimizi boşa çıkarmasın.
Bu tarz videolarımızın daha fazla gelmesini istiyorsanız ve bu tarz bilgilerden daha fazla insanların faydalanmasını istiyorsanız, beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Bir Bilgi kanalımızla kalın.